Rüyada güvercin görmek. Rüyada güvercin görmek iyiye yorumlanır. Güvercin rüyası görmek iyidir. Rüyasında yanına bir güvercinin geldiğini gören kimse pek yakında sevdiklerinden veya sevdiğinden iyi bir haber alacağını veya pek yakında eline bir para geçeceğini işaret eder. Rüyasında güvercine yem verdiğini görmek iyi değildir. Birilerini aldatmaya çalıştığınızda işaretle yorumlanır. Rüyasında bir güvercinin gelip evinize konduğunu görmek, uzakta bulunan, kaybolan birinin eve dönmesine ve döneceğini işaretle yorumlanır. Rüyanızda siyah bir güvercinin gelip başınıza konduğunuzu görmeniz, temiz bir kadınla evleneceğinize veya memurluk gibi bir göreve tayininizi işarettir. Bir kimsenin rüyasında güvercin uçarken görmesi, rüya sahibinin dilek ve hacetlerinin yani muradının gerçekleşmesine ve uzaklardan sevinçli bir haber alacağını işaretle tabir olunmuştur. Bazı yorumculara göre rüyada güvercin görmek mutluluk bir evliliğe işaret ettiği gibi sevince de işarettir denmiştir.